Bolu Kıbrıscık'tayız. Gerek ısınmak için, gerekse de eğer bu bir fırınsa ki öyle görünüyor, pişen bir şeyler varsa tadına bakmak için şöyle bir çaktırmadan seyirtelim. Kolay gelsin. Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyiz.
İsim sizin annem?
Ayten.
Ayten Hanım.
Evet.
Şu nedir?
Bu sopa.
Hadi be.
Sopa o.
Hadi ya. Oğlum çamaşır ipi değil mi?
Değil. Bak içeriden ekmek alıyorsun eminim.
Emin misin? Ya yanlış biliyorsun anneciğim. Bunu alırsın çamaşırlarını şıkır şıkır.
Biz bundan hep simit alıyoruz.
Hatta hayır bu sopa da bu ucundaki çivi ne işe yarıyor?
Kuru alıyoruz. Çivi simitler çıkarıyor.
Ne simidi?
Bak bu yaptıklarımız simit.
Simit mi yapıyorsun siz?
Simit yapıyoruz ve kuru.
Kuru mu?
Evet, bu Beypazarı'nınki gibi değil. Bu bir kendi şeyimiz bizim.
Aha, bu Ankara'ya bağlı dedim Beypazarı.
Evet.
Beypazarı'nın kurusu meşhur derler.
Bizim Kıbrısça özgü bizim de bu meşhur.
Peki Beypazarı kurusu mu yoksa Kıbrısçık kurusu mu?
Tabi'ün de yapabiliriz. Kıbrısçık yolu.
Neden efendim?
Kıbrısçık'ınki hep kendimiz yapıyoruz elimizle. Sütü, yağı, her şeyi, tereyağı.
Niye? Beypazarlılar ne yapıyorlar?
Olsun bizimki gibi olmaz o.
Öyle mi?
Tabii.
Daha iddialısınız kuru mevzunda yani.
Tabii.
Bu bildiğimiz simit mi?
Bu kuru da simit diyoruz biz, halka diyoruz.
Nasıl yapılıyor bu halka?
Bu sütüyle, yağıyla, böyle şeyle yunuruyoruz.
Nasıl sütle yağı yunurduğunuz zaman olur mu?
Ekşiyor biz de ondan sonra yazıyoruz, pişiriyoruz. Bak geliyor yapılışı.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz efendim.
Siz de hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Siz de iyisiniz.
İyi çok şükür.
Allah iyilik versin.
Ya bu enteresan.
Ondan alıp koyması kolay oluyor.
Bu
Pişmiş alırız.
şövalyelik zamanından. <laughs> Bunu nasıl yapıyorsunuz?
Bunu ölçülü süt. Ölçüyle sütü ölçüyoruz. Yağını, kaymağını, 2-3 kilo tereyağı, kaymak. İşte daha ısıtıp yumuruyoruz, mayalıyoruz.
Diyoruz işte.
Ondan sonra mayası gelince yazıyoruz. Bu simit şeklinde yazıyoruz.
Böyle pazılar tutuyoruz.
Önünde fırının önce katmerliği yapıyoruz. Çünkü bunu ayarlamak için bu sütlü, bu sulu oluyor. Ayarlamak için fırını ayarladıktan sonra simitlerimizi pişiriyoruz. Kıbrısça özgü simidimiz, kürülümüz daha doğru.
Vallahi artık nasıl oluyorsa oluyor artık yani. Nasıl oluyorsa oluyor artık. Buyur. Buyur canım benim. Üstüne ne sürüyorsunuz?
Yoğurt.
Sebep?
Sebep güzel kızarması.
Yoğurt güzel mi kızar?
Güzel kızar.
Anlamıyoruz biz bu işlerden.
Anlarız. Her
Anlarsınız tabii canım.
Gel.
Bizler de Atatürk sen getirmiş.
Nasılsınız?
İyi, sen ne yapan? İyisin, seni gördüm daha iyi oldum. <laughs> Seni gördüm daha iyi oldum. Ben sana öyle bakarım kuzum.
Nereden bakarsın akuzum?
Televizyonda bakar, yedi kanalda bakarım.
Sen bana mı bakarsın?
Tabii bakarım ya.
Dur ben de azıcık sana bakayım da sevap kazanayım.
Tabii kazan ya.
Sebep? Güzele bakmak sevaptır.
<laughs> Tabii sevap. Ha, tabii.
Bakabilir miyiz size?
Bakan tabii ya. Bak bak yasak mı?
Maşallah.
Bakan bak kuzum bak.
Maşallah. Ne sevap almışımdır güzele baka baka.
Tabii tabii tabii.
İsminizi bağışlarsanız.
Döndü Hatipoğlu.
Döndü Hanım.
Döndü Hatipoğlu.
Ağızda diş kalmamış Döndü Hanım.
Kalmadı tabii kalmadı ya.
Nerede döktük o dişleri?
Biz döktük gayrı tabii kocadık gayrı.
Estağfurullah, ben demedim kocadığınızı.
<laughs> Ben kendim dedim.
Dediniz. Yani ben demedim.
Ha. Demedin sen.
Kocayınca mı döküldü dişler?
Tabii kocayı yaptım ama tabii.
Yaptırmıyor mu bey dişleri? Niye yaptırmıyor?
Ne bileyim ben?
Niye?
Ondan bir kavga eder.
Niye kavga ediyorsun?
Yaptım ağır işte.
Böyle mi beğeniyormuş seni?
Tabii öyle beğeniyor.
Ne alakası var canım?
<laughs> Taşıyamam kuzum ben gayrı.
Neyi taşıyamazmış?
Dişlerimi taşıyamam gayrı.
Taşırsın anne.
Kocadım gayrı.
Ya kocadın da adam yaptırıversin işte diş.
Yaptım ağır işte ne yapayım?
Ne diyor? Sen diş yaptır bana bey deyince ne diyor?
Yaptıracak ama ben taşıyamam diyorum.
Sen istemiyorsun.
Ha ben istemiyorum.
Allah Allah.
<laughs>
E böyle daha mı iyi anne?
Ne yapayım işte böyle iyi gayrı.
Ne yapılıyor içeride?
Bazı maç yapıyoruz.
Bazlamaç mı?
Tabii.
Sen ne bekliyorsun böyle kapıda bastonla? Çıksın da yiyeyim diye mi bekliyorsun?
<laughs> Ha yedim ben yedim ben yedim.
Dur. Yedin mi?
Yedim tabii.
Lezzetli miydi?
Zelletti tabii ya.
Ne diyorsun?
Biz ondan büyüdük.
İçeridekiler kim?
Onlar da işte akrabalarımız, şöyle komşularımız var.
Gelin var mı? Gelin mi döktü sizin dişleri?
Tabii gelin döktü.
Ne diyorsun anne sen ya?
Allah. Gelinler şimdi kaynanalara bakmayanlar tabii.
E canım gelininin kabahati var senin dişinden.
Allah Allah. Kabiyet yok anne ben işte sanıyorum. Bana bakmayın diyorum.
Sen geline sinirden dişlerini sıka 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 sıka.
Tabii.
Şunlara bir bakalım neler yapıyorlarmış anacığım.
Bak bak hadi bak sen hadi sen.
Hadi ben sana getireceğim biraz daha bazlamaç. Gelinden hayır yok ama.
Ben yedim ben yedim.
Gelinden hayır yok ama ben sana getireceğim.
Ben ederim kendim de ederim azabacı.
Sen bazlamaç yedin mi anne?
Bak ben yedim.
Yedim kuzum.
Yedin mi?
Yedim yedim.
E daha geldim buradan kedi gibi bakıyorsun gene.
<laughs> Bakayım var yürün yürün be.
Hı? Biraz daha mı istiyorsun?
Ben bilirim işin olayını.
Evlerimizde yaparız.
Öyle mi?
Biz ederiz yaparız da kendimiz yeriz de oğlum.
Aha.
Oho, doldu buranın müşterileri.
Oldu. <laughs>
Dur ben alıp geleyim bir parça size.
Kokuyu alan geliyor. Kokuyu alan geliyor.
Yalnız bu da yenmez mi abicim, ablacığım, anneciğim?
Biz bunlar eder de yürürüz ayı.
Ama oğlum yeriz biz de.
Yedik biz yedik biz yedik. Böyle yürürüz kuzum.
Buna verme benim yeter.
Niye vermiyorsun annem?
Yeter kuzum o.
Yeterince bazlamaç yemiş mi?
Yeter yeter ki ablalara
Yok yemişsin annem yeterince bazlamaç zaten.
Evet, çok yedim.
Bugün itibariyle değil, iyi yani. Doğru söylüyor annem.
Çok yedik hep.
Bak az yiyen belli bir yaşta bile formunu muhafaza.
Ama ondan benim yaşım farkı var arasında.
Var açık. Bakalım bu nasıl yapılıyor.
Sen bir ye kuzum, sen ye.
Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Sağ ol. Sağ ol.
Bazlamaç mı yapıyorsunuz?
Bazlamaç yapıyoruz.
İsminizi bağışlarsanız.
Sennur benim.
Sennur Hanım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane burma.
Bilezik. Kocam aldı.
Yeni mi?
Yeni aldı sayılır. Emekli oldu da emekli olunca emekli parasıyla aldı.
Öyle midir? Bir düğünde takılır, bir de emekli olduğu zaman mı?
Hı hı. Düğünde takıldı. Evet.
Düğündekiler ne oldu?
Onlar sattık.
Sebep?
Adam biraz içer.
Zıkkımın
Ev yaptık da eve sattık.
ev için bozdurdunuz onları.
Ev için sattık. Bozdurduk.
Kaç yıllık evlisiniz?
28.
Seviyorsun adamı.
Seviyorum ya.
Memnun adam mı?
Memnunum.
Sen?
Su yolunda buldum adamı.
Ben de memnunum.
Su yolunda buldum. Suya gide gide köyde.
Su yolu. Nasıl su yolu?
Yazıca köyü var buranın. Kıbrıs'ın Yazıca köyünde. Kapları doldururuz. Boşaldı boşaldı. Suya gideriz. Suya gide gele.
Pınar'a giderken yani.
Çeşmeye gide gele. Pınar'a gide gele kocayı buldum orada.
Hayda, filmlerde olur öyle şeyler Pınar'da.
Eskiden böyleydi. Evlerde su yoktu ki.
Sağ olun. Hoş bulduk. İyi çok.
Evlerde su yoktu ki.
Geliyor geliyor bazlama. Geliyor. Geliyor bazlama. Sizden de Allah razı olsun. Estağfurullah canım, ne sayeme ablalar yapıyor. Biz de onların sayesinde yiyoruz.
Evet.
Nedir bu kış günü olur mu bu?
Kış günü de olur, bu yaz günü de olur. Köroğlu'nun suyuyla, Kıbrısçığın yerli unuyla yaparız bazlamacı. Çok yumuşak güzel olur.
Köroğlu'nun suyu Kıbrısçı ondan olacak.
Köroğlu'nun suyu, Kıbrısçığın yerli unu. Ondan olacak. Ondan olmayınca güzel olmaz.
Mayalı mı bu?
Mayalı.
Ne kadar kalıyor mayada?
Bir saat kalıyor.
Ondan sonra bunun üzerine.
Ondan sonra da saçta yapıyoruz, üzerinde pişiriyoruz.
Vallahi ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Acıkın bir tattık böyle.
Evet.
Bu eskiden ekmek yoktu, onun yerine mi yapardınız siz bunu?
Yani eskiden yoktu. Hep böyle yapardık eskiden.
Şimdi fırınlar çıktı.
Şimdi fırınlar çıktı, gene de yapıyoruz bunu. Yaz kış yaparız devamlı.
Adamlar bunu mu istiyor sizden?
Bunu istiyor.
Öyle normal fırın ekmeği istemiyor.
Evde oturtturmadan, evde oturtturum boş boşuna.
Çörek de istiyor.
Sen ekmek.
Pınar başında peşinde dolaşırken, mart kedisi gibi mavlarken iyiydi ama.
Ya. O iyiydi, şimdi de ekmek yap diyor. İş kötü. Fırından almıyor ekmek.
Al, gidip alıversin bir zahmet.
Bazlamaç yap diyor.
Emekli olmuş, o kadar maaşı da varmış adamın.
Alo mu? Alo mu? Beni boş oturdu mu? Adam peşinde dolansan işte böyle şimdi iş yaptırır.
Allah Allah. Pek yüz vermeyeceksin adama yani.
Vermeyecek. Ya.
Adama sorsak keyiflidir ama şimdi.
Keyifli tabii, keyifli olmamı
Evde ben öyle verelim yağda, öbürelim balda diyordur da eziyetini burada karda kışta acık siz çekiyorsunuz galiba.
ediyor. Biz çekiyoruz. Azıcık da korkar yine de.
Sizin kimden korkar?
Benden korkar.
Adam sizden korkar.
Korkar korkar.
Nasıl korkar?
Ağzına diş koymadım, başında saç koymadım, korkar yine de azıcık.
Saçını döktün adamın.
Saçını döktüm, dişini de döktüm.
Diş komamak nasıl oluyor?
Diş koymadım. İşte dişleri söküldü yani, takmadı diş.
Siz ne yaptığınızda adamın dişleri gitti?
İşte ekmek yap diyor, ben de eziyet yapıyorum ha. Yapmayayım al diye.
Ne eziyeti yapıyorsunuz adama?
Adam da kendi alsın fırından. Bana hep ekmek yaptırıyor böyle.
Yani sen ben bazlama yapmam deyince adamın pat diye dişi mi dökülüyor?
Dökülüyor hırsıyla.
Allah Allah.
Ya.
Kadri abi sen boşu boşuna kerpetenle uğraşıyorsun. Müşteri geldiği zaman dişimi sök dediğinde direkt şeyde bazlama yapmıyorum sana da pıt diye dökülüyor. Aha dişim. Aha. Ya ne olur bazlama ya, oynamaya başladı. İnanılmaz bir şey bu. Bazlama yapmayacağım deyince dişli.
Kenduraya basıyorum.
Yapacağım da yapacağım da diş gidiyor. Oh.
Yapacağım yapacağım. Gitmesin dişli.
Aman be aman şuradaki köpek dişini kaybediyorduk abicim ya.
Kardeş, kenduraya basıyorum, kenduraya.
Buyur.
Kendur.
Affedersin.
Ben ekmeği ben ettim.
İstemeden basmış. Ekmeği sen mi ettin?
Ben ettim ekmeği.
Ekmeği yapan sensin, havasını atan hanımefendi.
Ben ha ha.
He.
Ya sen niye ona dönüyorum?
Ne bileyim ben geldim oturdum direkt o da attı havasını.
Allah Allah. Otur. Ama ekmeği de elini alsın.
Nerede? Aha gitmiş. Dur o maşayla vurup durma. Benim de kabahatim var. Ben nereden bileyim canım ekmeği kim yapıyor kim yapmıyor diye.
Vallahi ekmek eden ben olayım.
Ya tamam anne ben tamam.
Konuşalım orasında. Allah Allah.
Vur kafama rahatla canım, illa rahatlayacaksan.
İyi.
Of.
Ha.
Abicim sen de hiç uyarmıyorsun ya. Ekmeği yapan annemmiş, biz de ekmeği yapmış gibi hanımefendiyle konuşuyorduk. Hanımefendi de kaçtı zaten. Biz kaldık baş başa. Ya aynı şeyi bir daha soramayacağımıza göre.
Sabahtan beri bekliyoruz seni biz.
Helal et hakkını.
Ha, helal olsun.
Hakkını helal et. Ekmeği siz yaptınız.
Ben yaptım. Sabahtan beri bekliyoruz.
Ellerinize sağlık.
Bu sazın başında.
Ellerinize sağlık. Bu ne? Neden oluyor bu?
Topraktan, fırında pişiyor bu. Saç oluyor. Toprak saç.
Toprak saç. Altında odun ateşi.
Toprak saç. Odun ateşiyle pişiyor işte. Biz bundan doyardık ezeli.
Devam ediyor ama hala yapıyorsunuz.
Devam yapıyoruz. Kendi unumuzu.
Adamlar mı istiyor?
Ki adamlar yumuşacık olsun diye pazar ekmeğini yemiyorlar.
Yemiyorlar hazır et.
Yemiyorlar fazla.
Yapsınlar kendileri, yesinler o zaman.
Biz yapıyoruz işte kendi unumuzda.
Adama sen hanımlık olsun diye yapıyorsun bunu yani.
Tabii, tabii hanımlık olsun da.
Maksat muhabbet olsun diye.
Ha, hı.
Yoksa çok ayılıp bayıldığımdan değil benim anladığım kadarıyla.
Evet.
Yoksa git fırından al daha rahat değil mi?
Kardeş öyle öyle kardeş. Tamam kardeş. Ha ha.
Ama öyle değil ama şimdi.
Öyle kardeş öyle. Ha.
Adam isteyince kıramıyor musun adamı?
Tabii. Ya kınama kınama biz edeceğiz tabii.
Yok kıramıyor mu? Kalbini kıramıyor musun adamı?
Hı. Kınamayız.
Seviyor mu adamı?
Seviyoruz.
Çok mu?
Çok seviyoruz.
Sizin isim?
Narize Kaya.
Narize mi?
Bu da benim akrabam.
Narize ne demek?
Nerede demek? Adım Narize.
Narize.
Ha. Soyadım da Kaya da.
Nazire var da.
Kaya.
Nazire biliyorum.
Bu da benim akrabam. Ebeledi.
Anne o maşayla sen onu böyle dürtüp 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 tedirgin ediyorsun bizi ya. Vurup vurup duruyorsun buna ya.
Oğlum ben tekneyi kazırkan.
Zaten zaten hoşafla.
Bak tekneyi kazırkan.
Ya bu hoşafı boşamı kaynattı.
Efendim tekne kazıntısı nedir? Göstereyim. Teknede ekmek bitince en son kalan var ya.
Böyle kadın işte.
Aha işte bu tekne kazıntısı.
Ha.
Tekne kadın.
Buna
Sonki bebeğe öyle derler. Tekne kadın.
tövbe estağfurullah.
Bu ne şeyin içindeki?
Biz çocuklarımızı tarlalarda büyüttük. İşte bu ekmeklerle, bazlamaçlarla ekim biçerdik. Çocukları sallangaç yapardık. Sallangaç yapardık, ekinleri biçerdik, desteği vurduk. Bu ekmek işte ekmek olanları da.
Adam ne yapıyor o sırada?
Adam da çalışıyor.
Beraber çalışıyorsunuz.
Adam emekli oldu, ormanda çalıştı.
Yok canım, zamanında, zamanında.
Zamanı da gene ormandaydı, çalıştı.
Peki bu ne yaptığınız?
Bu da aluç. Komposta. Hoşaf işte.
Bu hoşaf mı?
Hoşaf.
Ay hiç anlamam.
Biz bu bazlamacıyla bundan karnımızı doyurduk. Peynir de sürterdik ezeli. Bir de kavut derdik bir de.
Kavut?
Malama. Malama kedi batmaz. Onlarla karnımızı doyurduk. Biz onlarla karnımızı doyurduk.
Anacığım ben bundan hiç anlamam ben.
Ha. Bu aluç.
İşte hoşaf değil mi sonuçta?
Dağın hoşaf.
İşte hoşaftan hiç anlamıyorum ben.
Aluç bu işte.
Aluç.
Dağlarda olur.
Ne işe yarıyor?
Aluç hoşafı. Biz işte bundan peynirle karnımızı doyurduk işte. Bunu sürterdik işte.
Nasıl, peynir ve hoşaf mı?
Bunu sürterdik böyle bazlamacıyla doyurduk. Kaşığıyla da koyardık böyle şeye. Yirdik bunu işte böyle.
Şimdi bak bundan anlıyorum peynir.
Hı.
Bu bazlamaçtan da anlıyorum.
Bazlamacıyla da yağ salardık.
Anlamadığım şey sadece şu. Bundan hiç anlamıyorum.
Bunu da hoşaf, hoşaf.
E işte anlamıyorum hoşaftan ben.
İşte komposta işte, komposta diyebilirim.
Ondan da anlamıyorum. Hatta tren varsa bakayım ben.
Anlam.
Teyze, bir kaşık ver de anlasın bundan sonra.
Kaşık vardı.
Ha, şu uşaktan biraz ver.
Kaşık olmasın işte.
Hoşaf mı?
He.
O ne ki? Hiç anlamam ki.
Nasıl anlamam?
Anlamıyorum hoşaftan ya.
İçtin ama.
İçtim ama anlamıyorum yani.
Kötü olsaydı kötü derdin.
Ve hiç anlamadım. Kötü mü iyi mi hiçbir fikrim yok yani.
Yere hoşafı yiyorsun ya, yere hoşafı işte bu da kak hoşafı.
Anlarsın anlarsın.
Kak hoşafı mı? Kak kurutulmuş elma değil mi?
Tamam, bunu da
E bunun içinde...
Dağda dallarda olur, dağda.
Olur olur.
Çamlar içinde.
kuru kuru hoşaf edeyim.
Hoşaf yaparız.
Anne siz daha iyi anlıyorsunuz bundan.
Fırına koyarız. Fırına koyuyoruz. Fırına.
Hiçbir şey ifade etmedi bana.
Hiçbir şey anlamadın sen.
Hiçbir şey anlamadım ben.
Sen demek ki o zaman o da olamıyorsun.
Hoşaftan anlamıyorum ben.
Sen bunları görmemişsin herhalde hiç. Biz bunlarla doyurduk karnımızı.
Hoşafı mı? Anlamam kendim.
Hı.
Anlasam.
Anlasan anla.
İç bakalım tadına bak.
Sabaha kadar bakayım hiçbir şey ifade etmiyor bana.
Eşek hoşafı bu.
Eşek hoşafı da oldu.
Oldu anneciğim. Eşek hoşafı oldu evet.
Onun için mi anlamıyormuş anne?
Ha. Onun için anlamıyorum. Hoşaftan anlamaz. Belki de eşek hoşafı duruyor böyle olunca.
Kolay gelsin anne.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.